Evet, sevgili Aytekin ustamızın yaptığı pastayı görüyoruz. Çok güzel bir pasta, biraz sonra sizlere ikram edilecek. Afiyetle yersiniz inşallah diyoruz. Pasta kesimi hakkında ben buradan göremiyorum hanımefendiler. Ama kesim yapılamıyor galiba. Çözülüyor mu sorun? Sorun çözüldü galiba. Evet, pastamız kesiliyor. Haydi bakalım. Alkışlıyoruz.
Kıskananlar çatlasın.
Evet, inşallah ömür boyu tatlı yerler, tatlı konuşurlar dileğiyle bir alkışlar rica ediyorum ben. Allah mesut etsin diyoruz tekrar. Allah nazarlardan saklasın diyoruz. Pastamızı atlamak üzere gidiyor. Ama gelin hanım damat bey yalnız olarak piste kalıyor. Geleneksel bölümümüzde kendi istekleri doğrultusunda. Evet, daha kuvvetli bir alkış istiyoruz sizden. Haydi bakalım. Haydi tempo. Haydi. Efendim sizden sadece alkış istiyoruz. Gelin hanım ve damat bey için haydi. Lütfen alkışlar mıyız? Aa, ayıp oluyor vallahi ayıp oluyor. Gelin hanım ve damat bey oynuyor, siz alkışlamıyorsunuz. Niye geldik buraya? Aa. İnanmıyorum. Haydi gelin. Evet, alkışlıyoruz. Sizi daha fazla yormayalım.